Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'dehu. Değerli ilim aşıkları, tefsir usulü dersimizin 5. bölümünü yapacağız Allah'ın izniyle. Hemen metni okumak istiyorum. Eşhuru kutubi tefsiri bil me'thuri, yani rivayet tefsiriyle yazılmış en meşhur olan kitaplar. Bunu bir çizelge halinde göstereceğiz inşallah. İlkin kitabın ismini vereceğiz. Sonra müellifin ismini, sonra müellifin vefat tarihini ve tefsirinin hangi isimle meşhur olduğunu söylemeye çalışacağız inşallah. Cami'ul Beyan fi Tefsiril Kur'an. Birinci sırada Cami'ul Beyan fi Tefsiril Kur'an isminde Muhammed bin Cerir et-Tabari, İmam-ı Tabari'nin yazmış olduğu bir tefsirdir. 310 Hicri yılda vefat etmiştir. Tefsir-i Tabari olarak meşhur olmuştur. İkincisi Bahrul Ulum Nasr bin Muhammed Samarkandi tarafından yazılmıştır. İmam-ı Samarkandi 373 Hicri tarihinde vefat etmiştir. Meşhur olan tefsirin ismi Tefsir-i Samarkandi şeklinde olmuştur. Üçüncüsü El-Keşfu vel Beyan. Ahmed bin İbrahim El-Tha'labi El-Nisaburi 472 yılında vefat etmiş. Tefsir-ü Sa'labi diye şöhret bulmuştur. Dördüncüsü Mealimut Tenzil ismindeki tefsir El-Hüseyin bin Mes'ud El-Bagavi, Hüseyin bin Mes'ud El-Bagavi tarafından yazılmıştır. Hicri 510 yılında vefat etmiştir. Tefsirül Bagavi diye şöhret bulmuştur. Beşinci rivayet tefsiri El-Muharraru El-Vecizu fi Tefsiril Kitabil Aziz. Müellifi Abdülhak bin Galib El-Endelusi 546 yılında vefat etmiştir. Tefsiri İbn Atiye diye meşhur olmuştur.
Altıncı rivayet tefsiri Tefsirul Kur'anil Azimi İsmail bin Ömer Dimeşki tarafından yazılmıştır. 774 yılında vefat etmiş. Tefsir-i İbnül Kesir adında şöhret bulmuştur. Yedinci rivayet tefsiri de El-Cevahiru El-Hisan fi Tefsiril Kur'an ismindeki tefsir kitabıdır. Abdurrahman bin Muhammed Saalibi tarafından yazılmıştır. Hicri 876 yılında vefat etmiştir. Evet, Tefsirül Cevahir adıyla meşhur olmuştur. Sekizinci rivayet tefsiri de Eddurrul Mansur fi Tefsiri bil Me'thur ismindeki olan bu tefsiri de Celaluddin Es-Suyuti, İmam-ı Suyuti tarafından yazılmıştır. 911 Hicri yılında vefat etmiş. Tefsir-i Suyuti diye ünlenmiştir. Değerli arkadaşlar, burada belli başlı meşhur olmuş olan bazı rivayet tefsirlerini biz şema olarak göstermeye çalıştık. İsimlerini zikrettik. Ve burada müellifin kim olduğu, müellifinin vefat tarihini ve tefsiri hangi isimle şöhret olmuşsa, ünlenmişse o ismi de söylemiş olduk. Et-tarifu bi kutub tefsiri bil me'thur, yani rivayet tefsiriyle yazılmış olan kitapları tanıtmak. Yani onların bazı özelliklerini burada biz tanıtmak istiyoruz. Mecmuatul Ulum isimli tefsir bölümünde biz bunları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Mesur bildiğiniz gibi yani rivayet manasına gelmektedir. Dolayısıyla bu rivayet tefsiriyle yazılmış olan kitapları tanıtmak istiyoruz burada. Birincisi Tefsiri İbni Cerir'in. İbni Cerir'in tefsiri ki biz buna Taberi tefsiri de demiştik. Ve kitabuhu min eceli tefasiri bil me'suri. Yani İbn Cerir'in kitabı bu tefsiri rivayetle yazılmış olan tefsirlerin en yücesidir. Ve es-sahhiha, en sahihi olanıdır, en doğru olanı. Ve ecma'iha, ve en derli toplu olan tefsirdir.
Li akvali sahabeti ve tabi'ine, sahabe ve tabi'in sözlerini işte derleyen en yüce, en büyük ve en sahih olan tefsirdir, kitaptır. Ve yu'teberu el merca'u el evvelu, yani ilk kaynak olarak kabul edilir. Lil müfessirin, müfessirlerin ilk kaynağı olarak kabul edilir. Bu Taberi olan tefsir, Taberi'nin tefsiri. Hakikaten bol bol rivayetlere dayanır. Sahabe ve tabiinden gelmiş olan tefsir çeşitlerine, örneklerine yer vermektedir. Dolayısıyla tüm müfessirlerin birinci kaynağıdır. Kâlen Nevevi, İmam Nevevi onun hakkında şöyle demektedir. Büyük bir alim, Şafii alimi. Kitab-ı İbni Cerir'in fi tefsiri, İbni Cerir'in kitabı, tefsir alanındaki İbni Cerir'in kitabı lem yusannef ahadun lem misluhu, yani hiçbiri bunun benzerini tasnif etmemiştir, yapmamıştır. O zaman şöyle ben bina meçhul okudum. Lem yusannif diyelim ahadun, yani hiç kimse bunu ne yapmamıştır? Tasnif etmemiştir. Mislehu, bunun benzerini. Şimdi arkadaşlar bu tefsirin bazı özelliklerine bakacağız. Mezayya hâzâ tefsiri, bu tefsirin bazı özellikleri. Birincisi i'timaduhu alel me'thuri, yani onun me'sure, yani rivayete dayandırılması min akvalin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerinden ve sahabeti ve tabi'in, sahabe ve tabi'inin sözlerinden rivayet edilene itimat etmesi birinci özellik. Yani burada bu tefsir ilk başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, daha sonra sahabe ve tabi'inin sözlerinden hareketle yazılmış bir tefsirdir. Ona itimat edilmiştir. İkincisi arduhu lil esanidi, yani bazı senetlere arzı ve lil akvalil merviyeti, bazı rivayet edilen sözler, görüşleri sunması ve tercihihi li rivayati, ya da şuna atfetmesek, li akvalil merviyeye atfetmesek, Yine de arduhu ve tercihuhu şeklinde ona atfedecek olursak onun tercihi li rivayati, rivayetler hakkındaki tercihi. Yani burada senetleri arz eder, sonra rivayet edilen bazı görüşleri de arz eder ve bu rivayetler arasında da tercihte de bulunur. Üçüncü özelliği, bu tefsirin üçüncü özelliği de ihatatuhu bin nasihi vel mansuhi minel ayati. Ayetlerdeki nasıh ve mansuhları kapsaması ve ma'rifetuhu li turuqi rivayeti, yani rivayet tariklerinin tanınması, tanıtılması, sahihiha ve sakimiha, sahih olanla zayıf olanları işte ne yapması? Tanıtması. Çeşitli rivayet yolları vardır, tarikleri vardır. Yani aynen hadis belki başka raviler tarafından da rivayet edilmiş. Biz bunlara turuk deriz. Dolayısıyla bunların sahih olanı da zayıf olanı da tanıtmak da bu kitabın bir özelliği olarak kabul edilir. Dördüncü özellik de zikruhu livucuhihi i'rabi, yani İmam-ı Taberi'nin i'rab şekillerini zikretmesidir. Yani bazen hadislerde başka bir şekilde, yani ayetlerde daha doğrusu onun i'rab şekilleri vardır ve bunu da zikretmektedir. Yani bir ayet diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de kıraat farklarına göre de i'rab şekilleri değişebilmektedir. Dolayısıyla buna da değinmiştir, bunu zikretmiştir. Beşincisi de istinbatul ahkam-ı şer'iyyeti minel ayatil kerimeti, yani şer'i olan hükümleri ayet-i kerimelerden istinbat etmek, istihraç etmek, onların hükümlerini ortaya atmak, ortaya koymaktır. Demek ki burada şer'i bazı hükümler geçmekte. Mesela diyelim ki herhangi bir hükümle alakalı helal mı, caiz mi, değil mi, sonrasında farz mı, vacip mi gibi şeylerin hükmünü çıkarmaktadır aynı zamanda İmam-ı Tabari. Fehuve kitabun azimun, yani bu büyük bir kitaptır. İlla ancak ennehu yezkuru ahyanen ahbaren, bazen İmam-ı Tabari işte bazı haberleri zikretmekte. Bir esanide Gayri sahihatin, sahih olmayan bazı senetlerle bazı haberleri bazen zikretmektedir. ثُمَّ لَا yunebbihu, sonra uyarmamakta ala ademi sıhhatiha, yani onun sahih olmadığını belirtmemektedir. Kema ennehu yusevviku, onun işte sevk ettiği gibi, piyasaya sürdüğü gibi ba'de ahbarin, bazı haberleri hiye minel İsrailiyati, yani İsrailiyat olan bazı haberleri sevk ettiği gibi, pazarladığı gibi, yani ortaya attığı gibi işte onun sahih olup olmadığı konusunda da bir tembihte bulunmaması. Evet, değerli ilim aşıkları, ikinci tefsirin özelliğine geçmek istiyoruz burada. Tefsir-i Samarkandi, Samarkandi'nin tefsiri ve huve tefsirun bil me'thuri. Bu da rivayetle yazılmış olan bir tefsirdir. Yezkuru fihi, yani İmam-ı Samarkandi zikreder ya da yuzkeru fihi, ondan zikredilir. O kitapta, tefsirde zikredilir. Kethiren min akvali sahabeti ve tabi'ine, birçok sahabe ve tabi'inin sözleri. Gayr lakin ennehu la yezkurul esanide, yani İmam-ı Samarkandi burada senetleri zikretmez. Olduğu gibi bazı bilgileri sunmaya çalışır. Senedini, ravisini zikretmez. Dördüncü tefsirin özelliği ki tefsir-i Sa'labi, Sa'labi'nin tefsiridir. Ve huve o Sa'labi yufassirul Kur'ane, Kur'an'ı tefsir eder. Bima varada anis selefi, yani seleften varid olan şeylerle, o yorumlarla Kur'an'ı ne yapar? Tefsir eder. Burada seleften maksat yani Peygamber Efendimizin vefatından sonra ya yani sahabelerden sonra gelmiş olan büyük alimler. Ma ihtisarihi lil esanidi, yani bununla beraber, yani senetleri kısaltmakla beraber iktifaen bi zikriha, onları zikriyle yetinerek, onlardan bahsettiğiyle yetinerek fi mukaddimetil kitabı, yani daha öncesinde kitabın mukaddimesinde onları zikrettiğinden dolayı iktifa ederek senetleri kısaltmakla beraber o selef alimlerinden varit olan sözlerle Kur'an-ı Kerim'i tefsir eder. Ve tevassa'u fil ebhâth nahviyyeti vel fıkhiyeti, yani nahiv ve fıkıh konuları hakkında geniş tutar tefsirini.
Ve o da muli'un bil kasası. Yani İmam Sa'labi aşıktır, düşkündür kısalara, vel ahbari haberlere düşkündür. Ve lihâzâ bunun için fe innena necidu fi tefsirihi biz onun tefsirinde görmekteyiz. Kısasen İsrailiyeten İsraili kısalar biz onun tefsirinde görmekteyiz. Nihayeten fil garabeti son derece garip olan İsraili kısaları da o tefsirde biz görmekteyiz. Bel minha ma huve batilun kat'an. Yani üstelik onlardan bazıları kesinlikle batıldır. Değil garip, son derece garip, batıl olanlar da geçmektedir. Dördüncüsü Tefsirül Bagavi, Bagavi'nin tefsiri, onun özellikleri hakkında bakalım İbn Teymiye ne demektedir? Kale İbn Teymiye, İbn Teymiye şöyle demektedir. El Bagavi fi tefsirihi, Bagavi tefsirinde muhtasarun minnet Ta'labi, yani Salabi'den kısaltma yapmıştır. Yani kendi tefsirini Salabi'nin tefsirinden kısaltarak yazmıştır. Velakinnehu, lakin o yani Bagavi sane tefsirahu kendi tefsirini muhafaza etmiştir. Anil ahadisi el mevduati mevzu olan hadislerden korumuş, muhafaza etmiştir. Vel arai el mubtediati yani böyle uyduruk görüşlerden de muhafaza etmiştir. Ve tefsiruhu hâzâ bu tefsiri fihi ba'dul kıssasıl İsrailiyeti bazı İsraili kıssalar yer almaktadır. Velakinnehu lakin o fi cümletihi ahsanu eslamu yani genellikle en iyisi, en güzeli eslamu min kethirin min kutubu tefsir bil methuri rivayet tefsiriyle yazılmış olan tefsir kitaplarından, kitapların çoğundan daha güzel ve daha da sağlamdır. Beşinci tefsir, Tefsir İbn Atiye, İbn Atiye'nin tefsirinin özellikleri. وَقَدْ جَمَعَ فِيهِ مُؤَلِّفُهُ Onun müellifi toplanmıştır bu tefsirde. Ne toplanmış? El-akvâl elleti zekeraha ulemâ'u tefsiri bil me'sufur. Yani rivayet tefsiriyle yazılmış tefsir bilginlerinin zikretmiş olduğu görüşleri ne yapmıştır? Bu müellif toplanmıştır, bir araya getirmiştir.
Ve taharra ma huve akrabu, aramıştır daha yakın olanı ile sahadi minha, o görüşlerden en sağlam olana yakın olanı ne yapmıştır? Aramıştır ve tefsirine o şekilde yazmıştır. 6. Tefsir İbni Kesir'in, İbni Kesir'in tefsiri, yani onun özelliklerine bakacak olursak ve huve min eşhuri ma duvvine fit tefsiri bil me'thur. Yani İbni Kesir'in tefsiri rivayetle yazılmış olan tefsirler hakkında yapılmış olan, tedvin edilmiş olan, bir araya getirilmiş olan tefsirlerin en meşhurudur. Ve yu'teberu el-kitabu thani, yani ikinci kitap olarak da, ikinci kaynak olarak da kabul edilir. Ba'da kitab-ı Tabari, Tabari'nin kitabından sonra, İ'tena, yani Tabari'nin tefsiri Tabari'den sonra ikinci kaynak olarak kabul edilir. İ'tena fihi müellifuhu, müellifi bu tefsirinde bir rivayeti an müfessir selefi, yani selef müfessirlerin rivayetleriyle rivayetlerine özen göstermiştir, itina etmiştir. Ferava el ahadise, bazı hadisleri rivayet etmiş. Musannadeten ile ashabiha, yani kendi sahibine isnat ederek, ravisine isnat ederek bazı hadisleri rivayet etmiş. Ve tekelleme an ba'diha bil cerhi ve ta'dil, o hadisler toplamış olduğu hadisler hakkında cerh ile ve tadil ile ne yapmıştır? Değerlendirmiş, konuşmuştur. Yani bir hangi hadisin zayıf olduğunu veya hangi hadisin daha da sahih olduğunu olduğu hakkında konuşmuştur. Yani cerh ve tadil yöntemi hadisin doğru anlaşılması veya ravilerinin doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu belirtme konusunda, hadisi ayıklama konusunda bir kriterdir. Dolayısıyla böyle bir ilim hakkında da konuşmuştur. Bazı hadisleri eleştirmiş, bazı hadislerin doğru olduğunu söylemiştir. Yani değerlendirmesini de yapmıştır. Ve radde ma kana minha münkeren. Ya o hadislerde münker olanları, kabul edilmeyecek olan hadisleri de ne yapmıştır? Hadisleri de cevaplamış. Ev ya da Gayre sahihin, sahih olmayanları ne yapmıştır? Cevaplamıştır. Ve bu konuda kendi görüşünü yani söylemiştir. 7. Tefsirül Cevahir, Cevahir tefsiri. Ve hâzâ minet tefsiri bil me'thur. Bu da rivayet edilen tefsir çeşitlerindendir. Nakale fihi ya da nukile de diyebiliriz. Burada nakledilmiş akvalu salafi, selefin, es-salih, selef-i salihin görüşleri burada nakledilmiştir. Ve muyyize beyne sahihi ve zayıf, yani sahih ile zayıf arası ayırt edilmiştir. Dolayısıyla yani sahih ile zayıf olan hadislerin farkı belirtilmiştir. 8. Tefsir-i Suyuti, İmam-ı Suyuti'nin tefsiri. Kâle fi mukaddimetihi, İmam-ı Suyuti kendi mukaddimesinde, ön sözünde şöyle demektedir. Yani onun tefsirinin ismi de Durrul Mansur demiştik demin. Burada şöyle demiş: İnnehu lakhasahu min kitabi tercümanil Kur'an. Yani o bu kitabını, Durrul Mansur tefsirini Tercümanul Kur'an isimli tefsirinden, daha önce yazmış olduğu geniş bir tefsir var. Buna Tercümanul Kur'an ismini vermiştir. Dolayısıyla bu Durrul Mansur'u Tercümanul Kur'an tefsirinden kısaltmış olduğunu burada belirtmektedir. Ve huve et-tefsiru el-musnadu ila Resulillah sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. O da Peygamber Efendimiz'e isnat etmiş olduğu tefsirdir. Yani Peygamber Efendimiz'e isnat etmiş olduğu rivayetle yapıldığı bu tefsirini aslında daha öncesinde yazmış olduğu Tercümanul Kur'an diye bir tefsir vardı. Geniş kapsamlı bir tefsir. Durrul Mansur bundan daha da ne yapmıştır? Mulahasa etmiştir. Yani özetlemiştir. Dolayısıyla değerli ilim aşıkları, yani hakikaten İmam-ı Suyuti büyük bir değerdir. Hatta bazı kitaplarda, hadis kitaplarında geçmeyen kitaplar, hadisler kendi kitabından geçmekte, yani Durrul Mansur'da geçmektedir. Üstelik Tercümanul Kur'an daha da kapsamlı, eğer piyasada bulunursa hakikaten çok değerli bir kitap olacaktır. Burada Peygamber Efendimiz'den gelen rivayetler rivayetlerle Kur'an-ı Kerim tefsir edilmiştir. Bazı kitaplar, bazı hadis kaynakları belki kaybolmuş, elimize de ulaşmamıştır. Dolayısıyla Kutub-ı Sitte ve diğer kitaplarda olmayan hadisler işte İmam-ı Suyuti kendisinden önceki kitaplardan almasından dolayı bize kadar intikal ettirmiş ve dolayısıyla onun ele almış olduğu hakikaten kitaplar mükemmel kitaplardır. Allahu Teala tüm alimlerimizden inşallah razı olsun. İlmi bu şekilde bize kadar intikal ettirmişlerdir. Onlar adeta bir kompütör, bir bilgisayar gibi eserler yazmış ve bize de ulaşmasını sağlamışlardır. Bundan dolayı tüm bu alimlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz inşallah. Değerli ilim aşıkları, 5. dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.